Evet arkadaşlar, Macera Çetesi'nden yeni video için merhaba. Yeni video çekmeye geldik. Bugün ormandayız. Ormanda hayvanlar için su çukurları açacağız kalıcı. Yağmurlar yağdığında o çukurlara su dolacak ve hayvanlar oradan su içecekler ve su eksilmeyecek oradan içine, çünkü laylon falan koyacağız. Ee, bizi izlemeye devam edin. Güzel video çekeceğiz. İnşallah ormanda birkaç yer yapacağız ee, böyle çukur. Hadi yürüyün.
Şimdi yürü. Hadi yürü. Yürü.
Yürüyün şu ağaca kadar. Açıldı. Devam et. Ege geç. Ege abi yanına. Tamam geç oradan yürü. Bakmayın bizim telefonu. Yürüyün yavaş yavaş. Yavaş, oraları tam yürüyün kardeşim. Evet arkadaşlar. İlk çukurumuzu buraya açacağız. Ve bu bölge daha müsait. Hayvanların geçiş şeyi de var burada. Patika yolları var. Hayvanlar buradan daha rahat geçebilirler. Şimdi buraya ilk çukurumuzu buraya kazacağız. Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Evet.
Hayvanlar için çok güzel olacak. Olacağını düşünüyorum.
Yorulduk ama ormanda yürüyüş iyi oldu.
Evet. Buna değdi.
Biraz yoruldu çocuklar.
Bir tane daha açıldı.
Tamam. Şunları koyacağız.
Bu şekilde.
Yanlara koy. Efendim Ege.
Yok ki bir şey hiç. Beyaz poşet var ya orada. Sen poşet mi poşet poşet. Bunu ters çevirse olmaz mı öyle?
Evet, gayet başarılı.
Evet.
Evet arkadaşlar, gayet başarılı gidiyor. Evet. Egeciğim, bir şey sen al. Bir şey abi.
Gel.
Hadi. Koy yere uç. Hadi tut. İçini bozmadan, çöp kaçırmadan dolduruyoruz.
Yavaş yavaş.
Ege laylonu dök, çamuru dökemiyorsan bırak.
Peki mi?
Evet. Şu anda yirmi litre su aldı. Gördüğünüz gibi yağmur yağdığı zaman da bu su çukurları hayvanlar için bir su toplayacak. Güzel bir şey bizce. Biz eğlenerek yapıyoruz bunu. Ee, umarım izlerken zevk almışsınızdır. Çünkü biz bu işleri yaparken çok zevk alıyoruz. Yani hayvanları, doğadaki hayvanları korumamız lazım. Evet arkadaşlar, Macera Çetesi olarak böyle videolar çekmeye devam edeceğiz. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, sizin istekleriniz varsa söyleyin. Doğada biz onları da yapalım, yapmaya çalışalım. Biz hep doğadayız. Doğayı koruyacağız. Farklı videolara tekrar karşınıza geleceğiz. Tekrar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Doğada böyle çukurlar gördüğünüz zaman yanınızda su varsa dökmeyi unutmayın. Eminim ki birçok hayvan buradan su içiyor. Ormanda böyle şeyler çok eksik. Ee, tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Şimdi basın düşüyor musunuz şimdi?